Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Perşembe günü gelecek olan Player of the Week oyuncuları açıklandı arkadaşlar. Hangi isimler gelecekmiş hemen bakalım. Beklediğimiz birçok isim geldi aslında. Dün tahmin videosu yayınlamıştım. Orada paylaştığım birçok oyuncunun geldiğini görüyoruz. Başta Cristiano Ronaldo olmak üzere. doksan dokuz seviye ulaşan kartıyla gelecek. Hemen Ronaldo'ya da bakalım bu arada arkadaşlar. Santfor pozisyonunda doksan sekiz olmakta. Gizli forvette doksan beş, e, sol açıkta doksan dokuz. Yani Santfor'da yüz oluyor mu diye bir merak ettim ama yüz olmamakta. Sol açıkta doksan dokuza kadar ulaşan kartıyla gelecek. Kroos doksan altıya ulaşan kartıyla Perşembe günü Player of the Week'te. Rafael Toloi hücumcu defans doksan iki seviyeye ulaşan stoper oyuncusu. Benedetto doksan üç. Martinez kaleci Martinez hücumcu kaleci doksan ikiye kadar ulaşan kartıyla gelecek. Denayer doksan beşe ulaşacak stoper oyuncu. Pellegrini doksan beşlik göbek oyuncusu Perşembe gelecek. Hernandez iki gol kaydetmişti sol bek oyuncusu. E, doksan dört seviye ulaşan kartıyla Perşembe günü Player of the Week'te. Lozano doksan ikilik kartıyla gelecek. Maddison doksan beş seviyeye ulaşan ofansif orta saha oyuncusu doksan beşlik kartıyla Perşembe Player of the Week'te ve Leverkusen'in sol açık genç oyuncusu, hızlı bir oyuncudur. E, Bailey doksan dört seviye ulaşan kartıyla bu Perşembe günü Player of the Week'te olacak. Bu oyuncular bu Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Bunlar için top açılımı yapar mısınız? Yaparsanız hangileri için yaparsınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Önemli gelişmelerle gün içerisinde karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. E, futbol puanı ile alakalı bazı yapamadıklarımız var. Onlarla ilgili ilerleyen süreçlerde önemli gelişmeler oldukça sizlerin karşınıza çıkmaya çalışacağım. Oyunu e, konsolda oynayan arkadaşlarım, P C'de, PlayStation'da oynayan arkadaşlarım için de Konami I D bağlantısı nasıl yapılır? Onunla ilgili bir video gün içerisinde gelecektir. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.